Bir şey diyeyim mi? Hepsi de birbirinden bok ama yine de CHP'ye verirdim.
CHP'den yana.
Vatan Partisi'ne.
Ben İmamoğlu'na kullanacağım. AK Parti'yi artık bırakıyorum.
Merhaba değerli İstanbul Times TV izleyenleri. Ben Hüseyin Çetiner. Soğuk bir kış gününde röportajımızı Bakırköy ilçesinde yapıyoruz. Vatandaşlarımıza yarın bir erken genel seçim olsa hangi partiye oy vereceksin diye soruyoruz. Videomuzu izledikten sonra henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olun. İyi seyirler. Erken genel seçim olsa hangi partiye oy vermek istersiniz efendim?
Hiçbirine.
Neden hiçbirine?
Çünkü hiçbirinin doğru yönettiğini düşünmüyorum.
Bugüne kadar hiç vermediniz mi oy?
Tabii ki verdim.
Ama şu an artık yok.
Yani şu an düşünmüyorum.
Hiçbirine.
Neden kızgınsınız?
Her şey için ne kızacağım?
Mesela ne için kızgınsınız?
Görüyorsunuz ortamı.
Ortam çok güzel değil mi?
Güzel mi sizce?
Soruyorum, sizi konuşturmak için soruyorum abi.
2 aydır işsiziz.
Ama işsizin de ortamda hükümette bir alakası yok ki. Bu şeyi, bu hastalık dolayısıyla işsiz.
Ne alakası var?
Hastalık konusunda.
Bak şimdi yanlış konuşuyorsun.
Hayır, yanlış konuşmuyorum ben.
Bak şimdi sen...
Hayır değil. Ben de işlemem ağlanmıyor. Neden? Korona.
Abi fikrini söylüyor. Abi işin iyi değil.
Kişi oldu bugün. Bugün 200 kişi oldu hesapla.
Ama önceden de vardı. Abi diğer soru da şu.
Kardeşim bak. Şimdi biz çıkıyoruz ki
abi bu devlet daha ne yapsa kurban olayım ben size.
Ya, Ya sen niye geldin konuşmaya daldın ki, ben onu anlamadım.
konuşuyoruz, muhabbet. Ben de konuşacağım onu.
Ben sonra konuş o zaman.
Tamam.
Tamam.
Yargılama.
Yargılarım, sana mı soracağım?
Yok abi, siz kendiniz söyleyin.
Dengesize bak ya.
Haklısınız evet abi.
Her
göstergeleri iyi değil.
Görüşleri değil. Biz çıkıyoruz misal diyoruz ki bir şey bekliyoruz. Ben gıda işi yapıyorum. 3 aydır işsizim.
Çalışıyor muydunuz efendim?
Çalışıyordum. Bu korona nedeniyle iş yerim kapandı.
Kendi iş yeriniz miydi?
Yok, çalışıyordum başka yerde. Ya işçiydim. Ondan sonra benimle beraber 15 kişi işsiz kaldı. Ben işletmeciliğini yapıyordum. Sonra biz bekliyoruz ki yani devlet bir şey yapsın. Yani yardım etsin işte. Günlük 37 lirayla kendileri geçinebiliyor mu? Sormak lazım. Neyse. Ha, günlük 37 lira mı öyle bir şey. Yani biz de bakıyoruz ki bir şey bekleyelim. Yok o onu yapmış, bu bunu yapmış. Kardeşim insanlar sizden ekmek aş bekliyor. Gerekirse bir ay kapat. 37 lirayla herkes geçinir. Bir ay kimse ölmez. Bir şey olmaz. Ama bu zamana gelmesinin sebebi onlar. Saklana saklana kapatılmadı. Şu anda milyonlarca insanlar işsiz. Bir iş yerinde 15 kişi çalışıyorsa açık olan yerlerde şu an müdürü, aşçısı, kasiyeri bir de paketlicisi var. Geri kalan 11 kişi işsiz. Ne kadar geçinebilecek devlet?
Efendim yarın bir erken genel seçim olsa oyunuzu hangi partiden yana kullanmak istersiniz?
Oyumu hangi partiden yana kullanmak isterim? Oyum yine AK Parti'ye olurdu.
Neden AK Parti?
Neden AK Parti? Şu anda baktığım zaman yani geçen sefer Cumhuriyet Halk Partisi'ne verdim. Cumhuriyet Halk Partisi'nden memnun değilim.
Belediye seçiminden mi?
Evet, belediye seçimlerinden memnun değilim. Yani şu
Mesela abi ne yapması gerekiyor abi? Niye memnun değilsiniz?
Ne bileyim, öğrenciye vaat ettiği şeyleri yerine getirmediğini düşünüyorum. Öğrenci kartlarıydı, oydu, buydu.
Abi 80'den 40'a düştü.
Efendim?
80'den 40'a düştü burs verdi.
Yok yani ben beğenmiyorum. Şu an CHP'nin şeyini beğenmediğim için tekrardan AK Parti'nin Tüm iktidar boyunca kalmasını istiyorum.
Tabii ki AK Parti şu anda.
Neden AK Parti efendim? Ne için?
Ya görüyoruz şu andaki çalışmaları, dışarıya olsun, operasyonlar olsun, Türkiye'nin ileriye dönük.
İyi mi yani iktidarın çalışmaları? Fazla çünkü eleştiriyor.
Ya şimdi bak tamam illaki hepsi dört dörtlük değil. İllaki var ama dışarıya olsun yapılacak böyle ileriye dönük işler yapılıyor. Bunu görüyoruz.
Buna vermem.
Tamam. Bu
CHP vermezsem.
Vatan Partisi'ne.
Neden Vatan Partisi efendim? Doğu Perinçek'in partisi.
Adı üstünde vatan.
Hiç hazırlıksız yakalandım ama şu an. <laughs> Yani ben açıkçası görüşüm şimdiye kadar AK Parti'ydi. Ama artık değişti görüşlerim. Yani
neden değişti efendim?
Neden değişti? Yani bu ülkenin geldiği nokta açıkçası son bir yılda geldiği nokta.
Yönetemiyor mu?
Yani yönetimden ziyade işte son bir haftadır da görülen, duyulan haberleri siz de takip ediyorsunuz. Hani Haliç'in Katarlara verilmesi veya Kanal İstanbul projesinin ne kadar zararlı olduğu halde bildirim verilmesine rağmen bunun üzerine gidilmesi hep bir rant peşinde olduğu kanaatine vardım. Yani bu dakikadan sonra hani oyumu daha farklı bir yani gerçekten ülkemiz adına fayda sağlayan
daha belirlenmediniz parti. AK Parti'ye vermeyeceğiniz kesinleşti.
Kesin yani.
Vereceğiniz parti yaklaşık olarak.
Yaklaşık olarak ben Mansur Yavaş'ın yaklaşımlarını çok beğeniyorum açıkçası. Yani şu an öyle bir gündem yok belki ama hani ilerleyen dönemlerde böyle bir adaylık söz konusu olursa oyumu Mansur Yavaş'a vereceğimi dile getirebilirim şahsen.
Peki, bir erken genel seçim olsa oyunuzu hangi partiden yana kullanmak istersiniz? Neden AK Parti efendim?
Memnunum.
Memnun olduğunuz için.
En fazla huzuru, adaleti sağlayan partiye kullanmak isterdim.
Yarın mesela, yarın seçim. Kimi görüyorsunuz adalet huzura? Zor mu sordum abi?
Zor sormadınız ama CHP derdim.
Cumhuriyet Halk Partisi. Neden Cumhuriyet Halk Partisi efendim?
Neden Cumhuriyet Halk Partisi? Daha insancıl politikaların olduğunu düşünüyorum.
Tamam. Efendim yarın bir erken genel seçim olsa oyunuzu hangi partiye yana kullanmak istersiniz?
CHP'den yana.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
Evet, başındaki adam Kemal Kılıçdaroğlu gerçekten düzgün bir siyasetçi olarak görünüyor.
Evet.
Yalnız onun karşısındaki partilerde ben o samimiyeti göremiyorum yani.
Samimiyetten dolayı CHP dediniz.
<laughs> Hiç kimseye vermem.
Neden? Daha önce verdiniz mi? Şimdi mi vazgeçtiniz? Kızdınız mı?
Yani.
Kızgın mısınız partiye?
<laughs> Bütün hepsi birbirini yiyor.
Dolayısıyla kimse o yok.
Yok.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
Ben CHP'liyim.
Ondan dolayı.
CHP'ye kullanmak isterim.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
Abi millet aç, millet perişan. Suriyeliler dışarıdan geldi. Suriyelilere bakıyorlar. Kendi ülkesindeki vatandaşlarına bakmıyorlar.
Nasıl abi, açar mısın? Nasıl bakıyorlar?
Resmen yani kendi ülkesindeki vatandaşlara bak. Millet dışarıda, millet
Erdoğan 50 milyar dolar ödedik dedi onlara.
Ya millet köprü altlarında yatıyor abi ya. Yazık ya bu vatandaşa.
CHP gelse düzelir mi efendim?
CHP gelse düzelir bence. Ben herhangi hiçbir partiyi tutmuyorum ama CHP gelse düzelir bence.
Cevap vermem ama şu ankine vermem.
Bunu cevap vermese.
Tabii o da bizim işimiz cevap değil.
İyi Parti'ye.
Neden İyi Parti efendim?
Hepsini kapsıyor çünkü.
Hepsini kapsıyor.
Yani.
Ya ben siyasi konulara hiç girmeyelim.
İş yapıyorsun, siyaset yok diyorsun.
Aynen. Şimdi...
Tamam.
Hiçbirine.
Neden hiçbirine?
Çünkü hiçbirinin doğru yönettiğini düşünmüyorum.
Bugüne kadar hiç vermediniz mi oy?
Tabii ki verdim.
Ama şu an artık yok.
Yani şu an düşünmüyorum.
Erken seçim olsa hangi partiye oy veririm?
Evet.
CHP veririm ya.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi efendim?
Şu an doğru olan o bence.
Ben İmamoğlu'na kullanacağım. AK Parti'yi artık bırakıyorum.
Daha önce verdiniz mi
Çünkü verdim ama vermiyorum.
Hı. Vazgeçtiniz artık.
Ama dur bir yeniden alalım.
Tamam.
Dur. Saygıdeğer arkadaşlar, ben Adnan Menderes'in sivil polis kızıyım. 3 yaşındaydım tanışmanızda. Şöyle bir şey ve Adnan Menderes çok gelmiş geçmişlerden birinci derece insanı darbe olarak getirdiler. Ve oradan beri darbe geliyor. Çok şeyleri biliyorum. Celal Bey, resimleri de sana getireceğim bir dahakine. Benim numaramı alın.
Ben kart vereyim size.
Evet, verin kartımı. Ben şimdi şöyle İmamoğlu'nu başkan yapmak istiyoruz. Ve gelsin Cumhurbaşkanı'na kadar 10 numara beyefendi. Ve kendisini çok seviyorum. En yakın zamanda da konuşacağım. Ondan sonra İmamoğlu'ya, evet, bütün oylar İmam'la. Çıkın çıkın gelin. Çok seviyorum onu. Onun güzel yüzünü, onun hanımlara değer verdiğini bayılıyoruz ona. Ve ben Sevim Çelikkan. Lütfen gelin.
Sana bir şey diyeyim mi? Hepsi de birbirinden bok ama yine de CHP'ye verirdim.
Kötü mü partinin hepsi?
Hepsi de berbat.
Yarın bir erken gene seçim olsa hangi partiye verirsiniz?
Yok, onu vermeyelim.
Parti olarak diyorsunuz.
Parti, ittifak, şahıs fark etmez.
Ya ben MHP'yi seviyorum, evet.
Milliyetçi Hareket Partisi. Neden efendim?
Çünkü Türkiye'nin çıkarlarını düşündüğünü, Türkiye'nin maddi manevi her yönden çıkarlarını düşündüğünü görüyorum. Savaştığını görüyorum bu konuyla ilgili. O yüzden seviyorum, evet.
Tamam.
Çok.
AK Parti.
Neden AK Parti efendim?
<laughs> Sebebi yok yani. Evet, sebepsiz. AK Parti. Çünkü AK Parti sebepsiz olarak güvenebiliyorum ben.
CHP'ye vermek isterim.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi? Kameraya bakarak konuşalım.
Atatürk'ün partisi olduğu için, artı ülkemizin değerlerine daha çok sahip çıktığı için. Evet.
Tabii ki de Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
Neden AK Parti?
Neden AK Parti? Çünkü AK Parti hem dinle ilgili dinine sahip olduğu için.
Müslüman parti olduğu için diyorsun.
Evet.
Tamam. Buraya bakarak.
CHP.
Siz CHP.
Ben de CHP.
Neden CHP?
Neden CHP?
Artık AK Parti'yi istemiyorum.
Yani yeter.
Yeter artık. Evet, CHP.